Arkadaşlar hepinize selamlar. Hobim Tamir kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu ikinci el iPhone alırken nelere dikkat etmeliyiz? Ee, ikinci el iPhone alırken hangi adımları izlemeliyiz? Bunlarla, bunlarla bahsedeceğim. Şimdi videoya geçmeden önce görüyorsunuz e, masada bir sürü iPhone var. Şunlar boş kutu, daha önce aldığım cihazlar, sattığım cihazlar vesaire. Biz biliyorsunuz kanalımızda tamir videoları, telefon tamir, tablet tamir videoları da var. Ee, kanalımıza göz atmayı unutmayın. Eğer tamirle ilgili e, videoları seviyorsanız kanalımıza da bir göz atarsanız, beğenirseniz zaten abone olup videolarımızı izlemeyi unutmayın. Şimdi şu boş kutuları kaydedeceğim. Şunlar iPhone X R kutusu, şu da iPhone on bir Pro kutusu. Şimdi sırayla anlatacağım. Ee, sırayla anlatacağım için videoyu atlamadan izleyin. Atlıyorsunuz, bazı adımları kaçırıyorsunuz. O yüzden videonuzu atlama, videoyu atlamanızı tavsiye etmiyorum. Şimdi sırayla ilk önce iPhone'u diyelim ki gittik ee, bir tane şahıstan veya işte telefon işi yapan bir e, kişiden aldık. Alacağız daha doğrusu. İlk olarak kasasını kontrol edeceğiz. Şimdi kasasını kontrol ederken ilk önce şöyle bir ezik çizik var mı? Mesela bu benim elimdeki iPhone beş S veya iPhone altı, altı S fark etmiyor. Herhangi bir iPhone gibi düşünün. İlk olarak telefonda çizik var mı? Bakın çizik ol, bu telefonun kasası çizik olduğu için bu modeli gösteriyorum. Mesela benimki kasası çizik. Bu piya-, bu telefonun piyasası, örnek vereyim, ikinci el piyasası beş bin lira. Kasası çizik, ezik olduğu için beş yüz lira, altı yüz lira, çizikliğine göre, temizliğine göre bin lira gibi aşağısına satılıyor. Yani bu bu şekilde. Cihazınız ne kadar temizse o kadar yüksek, cihazınız ne kadar çizikse, ezikse vesaire fiyatı o kadar düşük oluyor. İkinci olarak şimdi telefon eğer alacağınız e, iPhone beş, altı, altı S, beş S gibi modellerse telefon arkasında şu alt tarafta I M E I yazar. Bu alt taraf, şu arka tarafta yazmıyorsa ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Yanınıza bir tane iğne alıyorsunuz. Şu iğneyi şöyle çıkartıyorsunuz. Çıkardığınız zaman tepsinin alt kısmında I M E I numarası yazıyor. Bu I M E I numarasını normal E-Devlet'te sorguluyorsunuz. Bir de şu şekilde yapabilirsiniz. Mesela gittiniz bir iPhone altı aldınız değil mi? Ya da beş S veya altı S alacaksınız. Bunun ben bu arada ekranı değiştirdim. Dediğim gibi tamir işleri de yapıyoruz. Kanalımızı ziyaret etmeyi unutmayın. Her neyse gittiniz bir tane şimdi altı, altı S, beş S alacaksınız. Şöyle yapıyorsunuz. Yıldız kare sıfır altı kare yapıyorsunuz. Şurada bir I M E I numarası çıkıyor. Bunu ben şu an sansürledim. I M E I numarası çıkıyor. Bu I M E I numarasını size gösterdiğim sim tepsisindeki numarayla bir karşılaştırın. Anakartı değişmiş mi? Kasası değişmiş mi? Sim tepsisi değişmiş mi? İlk önce bunu bir karşılaştırın. Şöyle mesela iPhone beşte beş S'te nasıl oluyor? Arkasındaki I M E I numarası ile kendi I M E I numarası farklıysa ya kasası değişmiştir ya da anakartı değişmiştir. Bunu bu şekilde anlayabilirsiniz. İkinci olarak dediğim gibi mesela gittiniz, gittiniz bir tane iPhone işte üst model veya alt model fark etmiyor. Bu anlattıklarım tüm iPhone'da geçerli arkadaşlar. Yıldız kare sıfır altı kare yaptınız. Bak bakın şurada burayı ben sansürledim. Bir tane I M E I, düz I M E I yazısı şeyi çıktı. I M E I işte made, I M E I iki gibi yazılar değil. I M E I'ye gidiyorsunuz. E-Devlet'te I M E I bilgisini sorgulama ekranı var. Gidiyorsunuz oraya çıkan I M E I numarasını yazıyorsunuz.
Telefona bakıyorsunuz. Telefon e, yurt dışı mı? Telefon Türkiye kayıtlı orijinal cihaz mı? İşte telefonun I M E I'si değişmiş mi? Yurt dışı mı? Kaçak mı? Çalıntı mı? Vesaire, bunu bir kontrol ediyorsunuz. İkinci olarak ekran kontrolü yapın arkadaşlar. Ya bu videoyu ben daha önce hiç iPhone satın almamış veya ilk defa ikinci el iPhone satın alacakmış gibi, yani kimse sanki hiçbir şey bilmiyormuş da ben o kişiye anlatıyormuşum gibi anlatacağım arkadaşlar. Şimdi ben şu fazla telefonları kaldırayım. Şunu kaldırayım. iPhone beş, beş S. Bunun ekranı şey, bunun şarjı yok. Bunun ekranı kırık. Bunun ekranı değiştireceğim. Bunların hepsi kendi cihazım. Dediğim gibi tamir yaptığımız için bunlar bize lazım oluyor. Ee, kullanıyoruz. Böyle videolar çekiyorum. Videolarda lazım oluyor. Şu altı altı S'i de kaldırayım. Bu yedi Plus. Ee, bunlara lazım oldukça videoda ara sıra giriş çıkış yapacağım. Bunu da kaldırdım. Şimdi elimde X R var. Şimdi ekran kontrolü ne yapacaksınız ekran kontrolünde? Ekran kontrolü şöyle. Telefonun kısmını açtınız uygulamasını. Şöyle ekranı kontrol edin arkadaşlar. Ekran basıyor mu, basmıyor mu? Ekranda herhangi bir sıkıntı var mı? İşte kişilere girin, şuradan sıralama var ya A, B, C, D. Onları yapın. Ee, şuradan klavyeden Q R T, işte bütün klavyeyi test edin. Basmayan bir tarafı var mı? Bazen şöyle oluyor. Mesela tüm klavye basıyor ama gidiyorsunuz A tuşuna basıyorsunuz. Gidiyor saçma sapan işte G tuşuna basıyor. İşte gidiyorsunuz K'ye basıyorsunuz. Gidiyor Z'ye basıyor. Yani ekranın e, kontrolünü, hassasiyetini kontrol edin. Eğer mesela gidip B'ye basıp işte X'e basıyorsa gidip bunun ekranın dokunmatiği arızalıdır. Bu ekranın e, komple, yani ekrana göre değişir. Komple ekran değişmesi de gerekebilir. Dokunmatikli cam değişimi de var. Eğer orijinal camsa zaten dokunmatikli cam değişimi olması gerekiyor. Mesela benim iPhone X R şu camın alt tarafı kırık. Belki videoda belli bile olmuyordur. Değiştirmiyorum. Bunu ben bu şekilde kullanıyorum. Ee, bir de şöyle kontrol edebilirsiniz. Ayarlara girdiniz. Ayarlardan arama kısmına şöyle yukarı kaydırıyorsunuz. Bakın Assistive Touch yazıyorsunuz. Zaten iPhone kullanan kişiler bilir. Ben dediğim gibi sanki ilk defa alacakmış, bilmiyorlarmış gibi. Ee, yani bilmiyormuş, ilk defa alacak bir kişiye anlatıyormuşum gibi anlatıyorum şu an. Assistive Touch'ı açtınız. Assistive Touch nedir? Home tuşu diye bilinir. O tuştur. O tuşun sanalıdır. Şimdi bunu aldınız, Assistive Touch'ı açtınız. Assistive Touch'ı şöyle ekranda gezdirin. Eğer kendi kendine herhangi bir bırakma yoksa ekranın dokunmatiğinde büyük ihtimal bir sıkıntı, problem yoktur arkadaşlar. Şöyle e, dokunmatikte baktığınız sıkıntı yok. Şöyle kasaya bir bakın. Eğer ekranla kasa arasında bir açıklık var mı? Ekran daha önce değişmiş mi, değişmemiş mi? Bunu alacağınız kişiye sorun. E, hatta alacağınız kişi işte iki, şahıs kişi ise gidin bir teknik servise, güvendiğiniz birisine. İşte ikinci el ben bu telefonu alacağım, E, aktırmak istiyorum. İçinde tamir var mı vesaire var mı diye rica edin. Zaten hani teknik servis iyi, anlayışlı birisi zaten size yardımcı olacaktır. Anlatabiliyor muyum? Veya gerekirse deyin ki abi ben bunun içine baktırmak istiyorum. elli lira yüz lira verin adama. Sonuçta o adamın da hakkı, içini açıp emek veriyor, bakıyor.
E, yardımcı olacaktır yani. Her şekilde yardımcı olacaktır. Ekran değişmiş mi değişmemiş mi size söyleyecektir. Ekran kısmını da geçtim arkadaşlar. Batarya. Batarya kontrolü yaptırmanız gerekiyor. Ekran kısmında şöyle bir ayrıntı daha var. Kusura bakmayın, at, e, atlamadan başka bir adıma geçmeden önce söyleyeyim. Şimdi beyaz bir sayfa açın arkadaşlar. Beyaz bir sayfada ekranın her tarafına bir kontrol edin. Leke var mı? Bir şey var mı? Leke varsa bu lekeler bazen e, bataryadan kaynaklı. Batarya şişiyor. Bataryadan kaynaklı da olabiliyor. Darbeden, düşmeden, çarpmadan dolayı da olabiliyor. Bunu bir kontrol edin. Bataryaya geçelim. Bataryada nasıl kontrol yapacağız? Ayarlara giriyorsunuz. Buradan geri çıkıyorum. Ayarlardan aşağı doğru kaydırıyorsunuz arkadaşlar. Pil kısmına giriyorsunuz. Pil kısmından pil sağlığına giriyorsunuz. Bakın pil sağlığına girdiğiniz zaman burada size pil sağlığını gösteriyor. Yani e, pil ne kadar ömrü kalmış, ne kadar daha kullanabilirsiniz. Bu pil sağlığında maksimum kapasite benim şu an yüzde seksen üç. Bunun peki diyeceksiniz ki sen kaç olması gerekiyor? Nasıl yapmam lazım? Şimdi şu pil sağlığına girdiğiniz zaman pil sağlığı yüzde seksen ile yüzde yüz arasındaysa e, kullanabilirsiniz. Ama yüzde seksenden aşağı düştüyse zaten burada servis falan yazıyor. Eğer servis yazıyorsa o pilinizin değişmesi gerekiyor. Bazı mesela kullanıcılara bakıyorum. Pil sağlığı yüzde altmışa, yüzde elliye, yüzde yetmişe işte yüzde altmış beşe düşmüş. Adam hala kullanıyor. Arkadaşlar bu şekilde bataryanızın pil sağlığı yüzde altmış, yüzde elli, yüzde yetmiş yani yüzde seksenden aşağı düştüğünüz zaman, düştüğü zaman pilinizi değiştirmezseniz telefonunuza zarar veriyor. Bakın nasıl zarar veriyor? Mesela yüzde yetmiş, yetmiş beş, ne bileyim yüzde altmış kullanıyor adam. Telefon kendi kendine donuyor, kasıyor, saçmalıyor, bir yerlere basıyorsun, geç giriyor, kendi kendine basıyor. Bunları geçtim donmasını, kasmasını. Anakart arıza yapıyor. Nasıl arıza yapıyor? Arkadaşlar şimdi düşünsenize sizin bataryanız arızalı. Bakın mesela şu iPhone altı altı S bataryası örnek vereyim. Mesela bu arızalı. Siz bunun pil sağlığı yüzde altmış, yüzde altmış üç ömrü bitmiş ama siz hala bu telefonun üstünde bunu kullanıyorsunuz. Anakartın üzerinden sürekli dengesiz akım geçiyor. Dengesiz voltaj geçiyor. Bu telefonunuzun anakartına zarar veriyor. yüz liradan beş yüz liradan kaçarken bu sefer tamir parası bin beş yüz lira, iki bin lira, işte telefonun modeline göre değişiyor. Üst modellerse daha fazla para vermek zorunda kalıyorsunuz. Dediğim gibi eğer pil sağlığı yüzde seksenin aşağısı ise değiştirmeniz gerekiyor. Bu adımı da geçtik. Şöyle Wi-Fi ve Bluetooth'u kontrol edin. Nasıl kontrol edeceğiz? Wi-Fi, Bluetooth'u aynı anda açıyorsunuz. Aynı anda hem Wi-Fi'ye bağlanın hem Bluetooth kulaklığa bağlanın. Ne bileyim Bluetooth hoparlöre bağlanın. Bir şeye bağlanın. İkisine aynı anda bağlanın. Eğer aynı anda bağlandığınız zaman bağlantıda kopmalar oluyorsa büyük ihtimal Wi-Fi entegresi bir sıkıntı olabilir. Dediğim gibi bunlara e, dikkat edin. Yani ikisini aynı anda açtınız, bağlandınız. Eğer bağlantı kopuyorsa mutlaka o telefon anakartında bir problem vardır. Bakın e, yazılımsal da olabilir. Hani anakartında belki problem yok ama yazılımsal da olabilir ama yani ikisini aynı anda açtınız Wi-Fi ve Bluetooth'u, sıkıntı oldu, bağlantı koptuysa ben olsam e, kendi tercihim olarak satın almazdım. Onu da kontrol ettiniz, çok güzel. Telefonunuzun her şeyi tıkır tıkır çalışıyor, on numara. Dördüncü adıma geçtik. Dördüncü adımda ne yapıyorsunuz? Şebekesini kontrol ediyorsunuz. Şebekesini nasıl kontrol edeceğim? Bakın Şebekesini takıyorsunuz. Arama yapıyorsunuz. Ses gelip gidiyor mu? Gel, sıkıntı var mı? Problem var mı? Şebeke mesela bazen beş on dakika konuşuyorsunuz telefonla. Çat diye kapanıyor. Şebeke gidiyor. Telefon gidiyor. Niye gider? Şebeke. Şebeke entegresi arızalı oluyor arkadaşlar. Bu iPhone'larda şebeke entegresi arıza yapıyor. Şebeke entegresi arıza yapınca dediğim gibi yine masraf açıyor sizin başınıza. bin lira, bin beş yüz lira. Modeline göre beş yüz lira. Eğer altı altı S işte yedi cihazlarsa işte beş yüz lira, bin lira arası. Daha üst segmentse bin beş yüz iki bin lira arası masraf açıyor. Dediğim gibi biz tamir işlemi yaptığımız için bunları size ben söylüyorum. Ya bunlar güncel. Mesela ben iki bin yirmi ikinin dokuzuncu ayında çekiyorum bu videoyu. Bu videonun güncel e, şeyi bu şekilde. Hani fiyatları bu şekilde. Normal ama bu videoyu belki beş sene sonra izleyeceksiniz. beş sene sonra da bu adımlar aynı şekilde geçerli olacak. Yani nelere dikkat etmelisiniz? Aynı şekilde bunları tekrar izleyerek işinizi görebilirsiniz. Sıkıntı yok. Şebekesini de kontrol ettin. Şöyle bir şey yapacaksın arkadaşlar. Bakın şimdi yedi Plus, sekiz Plus. iPhone yedi, sekiz, yedi Plus, sekiz Plus'larda şöyle bir problem var. Şimdi telefonu şuradan açtınız. Birisini arayacaksınız. Örnek vereyim, kontrol edeceksiniz. Telefonu açtınız. Arama yapın. Mesela arkadaşınızı arayın. İşte eşinizi, dostunuzu arayın. Arama yaptınız. Arama hani hoparlör kısmına bastığınız zaman hoparlör dışına veriyor ya. Eğer hoparlör kısmı aktif değilse, bakın arama yaptınız. Hoparlör kısmı aktif değilse o cihazın arkadaşlar ses entegresi arızalı oluyor. Yine aynı şekilde sizin başınıza bu masraf açıyor. Ses entegresi eğer hoparlör aktif değilse ses entegresi arızalı oluyor. O cihazı kesinlikle almayın. Anakartının tamir olması lazım. Kesinlikle önermiyorum. Bakın kesinlikle almayın. Bu ses entegresi işte hoparlör dediğim olay özellikle iPhone yedi, sekiz, yedi Plus, sekiz Plus cihazlarda, yani şu cihazlarda çok kolay arıza yapabilen bir şey. Yani alırken özellikle yani tüm iPhone modellerinde yapıyor bu arızayı ama özellikle yedi, sekiz, yedi Plus, sekiz Plus modellerinde en çok karşılaştığımız arıza bu. Özellikle alırken buna çok dikkat edin. Ee, anakart tamirini geçtim, parasını geçtim. Tamir olmama gibi bir şansı da var eğer önceden kurcalandıysa cihaz. Dediğim gibi buna kontrol edin. Her şey tamam, cihazımızda hiçbir sıkıntı yok. Alırken e, diğer adım ne? Arkadaşlar aldığınız cihazın home tuşu varsa parmak izini, yoksa Face I D'sini kontrol edeceksiniz. Bunu nasıl kontrol edeceksiniz? Ayarlara giriyorsunuz. Girdiniz, aşağı doğru kaydırıyorsunuz. Home tuşu olan cihazlarda Touch I D ve parola, Face I D olan yani home tuşu olmayan cihazlarda da Face I D ve parola kısmına giriyorsunuz. Parmak izi ekle kısmına giriyorsunuz. Bu ekran çıktı. Şöyle parmağınızı okutuyorsunuz. Bakın parmağımı böyle okutuyorum. Parmağımı okuyor. Bir sıkıntı yok. Tamam. iPhone yedi, sekiz işte home tuşu olan cihazlarda, Face I D olan cihazlara ne yapıyorsunuz? Face I D ayarla diyorsunuz. Açıyorsunuz. Nasıl ayarlanır diyor. İşte size anlatıyor. Başlat diyorsun. Ön kamera açılıyor. Şöyle uzaklaştırıyorsun.
Şöyle yüzünü her tarafını gezdiriyorsun. Yeşil olunca her taraf eklediyse sıkıntı yok. O da çalışıyor. O da güzel. Tamam. Face I D'miz, işte parmak izimiz, her şey çalışıyor. Mükemmel. Hiçbir sıkıntı yok. Diğer adım ne? Diğer adım kamera. Nasıl yani kamera? Kamerayı şöyle. Kamerayı açtınız. Arkası arka plan. Şimdi nasıl? İlk önce açtınız. Ee, kamerada titreme varsa. Titreme nasıl oluyor? İşte böyle titreme yapıyor kamera. İşte arkasına mıknatıs koyuyorsun, yaklaştırıyorsun. Şu kameranın arkasına mıknatısı yaklaştırıyorsun. Kameranın titremesi duruyor. Kamera arızalı. Bilginiz olsun. Eğer titreme varsa kameranız arızalı. Kameranızın değişmesi gerekiyor. Kameranın değişmesi çok masraflı. Tamam mı? Mesela telefon beş bin lira, kameranızın değişmesi bin beş yüz lira, iki bin lira. Bunu eğer kameranız arızalıysa buna göre fiyat biçin. Telefon ikinci eli beş bin lira mı kardeşim? İşte ne? iPhone X R ne kadar? İkinci eli dokuz bin lira. Telefon arka kamerası mı arızalı? Kaç para arka kamerası? Orijinal arka kamerası şu an iki bin beş yüz lira, üç bin lira. Anladınız mı? dokuz bin lira. Şimdi sen bunu adam yedi bin liraya satsa alır mısın? Al, ben almam. Adam bana bunu beş bin liraya vermesi lazım ki ben bunu üç bin lira, iki bin beş yüz lira masraf edeyim ki ben anca kafa kafaya gelsin. Anladın mı? Cihaz temizse. Hani sadece kamerası arızalıysa. Anladınız mı aradaki farkı? Titreme yok. Güzel, sıkıntı yok. Kamerayı açtınız arkadaşlar. Arka plana beyaz. Yani arka plana işte gidin duvarı çekin, işte bilmem ne bileyim arkasına alın A dört kağıdı koyun. Ne yapın biliyor musunuz? Beyaz bir A dört kağıdı koydunuz. Nasıl olacak bu? Bir tane A dört kağıdı alacağım. Bunu arka plana koydum. Kamerada leke var mı? Leke varsa kameranın lensi arıza yapıyor. Bu kamera lensinin arıza yapmasının sebebi ne biliyor musunuz? Kameranızın camı kırılıyor. Şu arka kameranızın camı. Bu kamera camı elli lira, yüz lira modeline göre en fazla beş yüz lira. En yüksek modelin altı yüz yedi yüz lira, tamam mı? Kamera camını adam gidiyor değiştirmiyor. Bu kamera camı kırık veya çatlak neyse. Buradan toz giriyor. Bütün çapak, toz, pislik giriyor, tamam mı? Ondan sonra kamera lensine, içindeki lense yapışıyor. Bu lensi temizleme şansın yok. Bu lens sonra ne yapıyor biliyor musunuz? Kameranızı açıyorsunuz. Kameranızda koskocaman böyle fotoğraf çekerken bu kadar bu kadar lekeler oluyor. Bu lekeleri anlamanın yolu bir beyaz bir tane sayfa alıyorsunuz veya ne bileyim duvara tutuyorsunuz. Lekeleri anlıyorsunuz. Aynı şekilde bunu siyah bir duvara yapın. İşte farklı farklı renklerde full sadece beyaz, sadece siyah, işte sadece mavi, kırmızı bir yerde yapın. Lekeleri görürsünüz. Bakın ben de mesela iPhone X R'da mesela iki tane leke var. Bak kamerada belli oluyor mu bilmiyorum. Bak şurada bir, şurada iki. Tamam mı? Bir tane şurada leke var, bir tane şurada leke var. Bu belli oluyor mu kamerada bilmiyorum. Yani bunda belli var, ben görüyorum ama siz videoda görebiliyor musunuz? Fark edebiliyor musunuz? Ben bunu bilmiyorum. Dediğim gibi kamerada leke varsa, titreme problemi varsa almayın. Alın ama düşüğe veriyorsa adam, işte yarı fiyatına veriyorsa e, tabi sorgulayın ilk önce telefonla, bu kadar adıma bakın, ondan sonra telefonda bir problem yoksa almayın. Aldığınız telefonun kamera camı kırıksa, baktınız kamerasında problem yok ama kamera camı kırık, kesinlikle değiştirin. Değiştirmediğiniz takdirde kamera lensi arıza yapıyor. Siz bunu isterse ufak bir çatlak olsun, o kamera her türlü arıza yapıyor. Lensi toz kapıyor, komple değişmesi gerekiyor. Bu da tamam.
Arkadaşlar bunların hepsini kontrol ettiniz. Bir de en son gittiniz bir teknik servise sordunuz. Abi böyle böyle ben bu telefonu alacağım. Rica ettiniz, bu telefonu kontrol et dediniz. İşte hani içini bir açalım, tamir var mı bakalım şöyle dediniz. Adam zaten hani e, gideceğiniz teknik servis e, anlayışlı birisi ise size yardımcı olacaktır. Deyin ki ben ücreti neyse ödemek istiyorum. Şuna e, bir on dakika beş dakika söküp bakma şansımız var mı? Tamir var mı? Ekranı değişmiş mi? İşte şu bu olmuş mu diye bir adama rica edin. Teknik servisi bir rica edin. Zaten o size yardımcı olacaktır. Ee, şöyle bir problem, yani problem değil de şöyle bir şeyden de bahsedeyim size. Eğer cihazınızın ekranı değişmişse, yani alacağınız cihazın ekranı değişmişse, e, ekran değişmiş diye hani telefonu almamazlık yapmayın. Telefon temizdir ama adam telefonu düşürmüştür, ekranı kırılmıştır. Alabilirsiniz. Belki A kalite bir ekran taktırmıştır. Ne bileyim orijinal ekran taktırmıştır. Alabilirsiniz. Yani dediğim gibi hani ekranı işte değişmiş, bataryası değişmiş, işte bu telefon işte bozuk. Yani böyle şeyler hani hoş olmuyor, anladınız mı? Mesela adam ekranı değiştirmiş. Telefonda hiçbir problem yok. Ee, ama ekranı değişmiş diye almayın. Yani bu size kalmış bir şey ama ben hani e, tercih ediyorum. Bakıyorum cihaza. Cihaz temiz. E, mesela diyor ki adam ekranı değişmiş diyor. Ne bileyim bataryası değişmiş diyor. Söküyorum bakıyorum. Ekran düzgün bir ekran, kaliteli bir ekran. Batarya düzgün, kaliteli, orijinal ve de ne bileyim A kalite bir ekran batarya. Alıyorum. Çünkü e, hani ekranın değişmesi telefonun arızalı olduğuna gel anlamına gelmiyor. Bataryanın değişmesi telefonun arızalı olduğunu anlamına gelmiyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse, video işinize yaradıysa aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Biraz video uzun oldu ama detaylı anlattım. Ee, bunu da bilin. Ee, eğer iPhone'la ilgili istediğiniz içerik fikri varsa bunları da bana yorumlarda belirtin. İşte şu videoyu çek, işte iOS videosu çek, işte bilmem iPhone tamir videosu çek. İşte iPhone'la ilgili, ne bileyim Android telefonla ilgili bir içerik fikriniz varsa bunları bana yorumlarda belirtin. Ben ona göre size uygun video çekeyim. E, kesinlikle bunları bana belirtin. Onların dışında kanalımızı e, arkadaşlarınızla paylaşmayı, özellikle iPhone alacak arkadaşlarınız varsa bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.